Fan koduma giriyorum. Part 3. Evet. Fan kodum burada yazıyor. Three Players. Sadece ben varım. Neden sadece ben varım? Bir kişi benim fan hesabımı açmış onu YouTube'da bir kere Last VR video yollamış. Öyle bir bildirim geldi. Yorumlara baktığımda benim fanımı gördüm. Ona abone olun fanım olduğu için. Ve orada Free Players'a abone ol yazıyordu. Onu dinleyin. Çünkü o benim fanım. Görüşürüz. Bir de ona da abone olun. Görüşürüz.